Gençler herkese merhaba. Kardeşiniz Berkay konuşuyor. İşte beklenen video, kendimce çekeceğim arkadaşlar. Kimse kusura bakmasın, çok böyle teknik detaylara falan giremeyeceğim. Ama size böyle arabayı göstereceğim arkadaşlar. Araba bu iki bin on iki model beş yirmi beş dizel arkadaşlar. F on bir paket. İçini falan birazdan size tanıtacağım kendimce. Şöyle bir etrafından gezeyim. Bir kardeşim gösterdi bana bu taktiği de. Sağ olsun. Mesaj atmış bana Instagram'dan. Abi etrafında dön falan diye. Arkadaşlar öncelikle şundan bahsedeyim. E, fotoğraflardaki e, jantlar farklıydı bildiğiniz üzere. O jantlardaki lastikler arkadaşlar yazlık kışlık lastikler. Arkadaş sağ olsun, galerici arkadaş sağ olsun arkadaşlar. Bu lastikleri bana verdi. Bu yeni bir de lastik taktı arkadaşlar üstüne. Size şöyle bir göstereyim. Şöyle bir bakın. Arkadaşlar bu arabayı korkunç derecede ucuz bir fiyata aldık. Yani bunda gene ve gene Süleyman abiye Allah bin kere razı olsun arkadaşlar. Süleyman abi sayesinde. Şimdi birazcık hava açtı. Ben de Aldi'nin, e, şurası Aldi arkadaşlar. Aldi'nin bahçesine geldim ve size ufaktan arabayı göstereyim istedim. Arkadaşlar arabayı on üç bin euroya aldık. Benim arabayı beş bin beş yüz euroya verdik. Diğer e, arabayı. Üzerine nakit koyup bu aracı aldık arkadaşlar. Şimdi diyeceksin ki abi niye böyle bir şey yaptın? Diğer arabayı niye almadın falan diyeceksin. Arkadaşlar diğer arabanın vergisi, sigortası o kadar çok çıktı ki. Yani onunla uğraşmak saçmalıktı yani. Size şöyle göstereyim. Bu araba yani çok hoşuma gitti. Zaten kafamdaydı. Çocuk dün cilaladı, tertemiz yaptı. Ama bildiğiniz gibi Almanya'nın havası e, birazcık şey olduğundan, kötü olduğundan arkadaşlar e, bu şekilde pislendi araba direkt. Bugün de bir ufaktan bir başka bir şehre gittik. Birkaç işimiz vardı. Onları falan hallettik arkadaşlar. Size şöyle arabanın ön detayını da göstereyim. Bakın şöyle. Ya benim çok sevdiğim bir modeldi. beş yirmi zaten çok istiyordum arkadaşlar. Yani S U V tarzında kocaman, geniş ve çok rahat bir araba. Ve arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Yani ee, bildiğiniz konfor abidesi bir araba. Tank gibi maşallah, maşallahları eksik etmeyin arkadaşlar. Kapıları falan e, vakumlu dizel motoru var arkadaşlar. iki nokta sıfır dizel motoru var. Ee, kaç P S'ti bu? yüz doksan P S. yüz doksan mıydı? iki yüz on bir P S miydi? Neydi? Yani beygir. Yani size şöyle göstereyim bakın. Mesela şunu şöyle bırakıyorum. Mesela bakın arkası otomatik arkadaşlar. Her şey otomatik. Yani şunu göstereyim bakın.
Açıyorum ve onlarla birlikte açılıyor. Ya tertemiz, tertemiz bir araba. Çok güzel. Bakın şöyle şeylerini göstereyim. Her şeyiyle arkadaşlar, e, kapıları falan kendinden vakumlu. Kendi kapanıyor ediyor. Çok geniş, çok güzel. Yani isterseniz bu arabayı taksitle de alabilirdiniz ama yani ona gerek olmadığını düşünüyorum. Sonuçta parasını vereceksin, alacaksın. Birazdan da içini size göstereyim şöyle ufaktan. Birazdan oturacağım zaten. Bakın genişliğini fark edin arkadaşlar. Sunrooflu vardı. Sunrooflu'yu almadım arkadaşlar. Sunrooflu ya birazcık böyle başımıza güneş geçiyor. Arabayı kullandıktan sonra pertimiz çıkıyor arkadaşlar. Yani inanılmaz derecede bir şey oluyor. Ne derler ona? Yani bir yorgunluk hissi oluyor yani, anladınız mı? O yüzden çok sunrooflu'yu şey yapmadık, tercih etmedik. Şöyle göstereyim. Araba B M W çıkışlı arkadaşlar. B M W'nin galerisinden aldık zaten. Yani B M W'ye bağlı olan bir galeriden aldık. Ya o ne demek? B M W'deki ikinci el araçları alıyorlar arkadaşlar. Bu araç daha yüz kırk binde. Ben tabii bunun anasını ağlatırım. Direkt yirmi otuz bin bindiririm üstüne <laughs> iki üç ayda. Çünkü biz gezmeyi seviyoruz. Bakın arkadaşlar şöyle göstereyim. Jantları, diğer jantları zaten fil şeylerini görmüştünüz. on sekiz inç jantları var. Jantların durumu falan da, lastiklerin durumu falan da çok güzel. Şimdi ben size içeriği de göstereyim. Arkadaşlar benim çok hoşuma gitti. Ya inanılmaz konforlu. Ya çok öyle hani bir teknik bilgim falan yok arkadaşlar. Hani beni de maruz görün. Ben öyle biliyorsunuz yani arabayı al kullan hesabı muhabbetindeyim. Hatta bakın şöyle e, şeyle geziyoruz. Sokağa çıkma yasağı var. Yani sokağa çıkma yasağı dediğim, bunu takmadan çıkamıyorsunuz arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim arkadaşlar. İki tane böyle şey anahtarımız var. Ne derler ona? Burada güzel bir saklama alanı var. A U X girişimiz var. U S B girişimiz var. Burada böyle. Böyle. Burada bir işte sigara migara içenler için burada şey var. Sigara sağlığa zararlı arkadaşlar. Biz kullanmıyoruz. Alkol, sigara yok. Güzel bir vites kolumuz var. Burada gene saklama alanları var. Şeyleri, e, kahvenizi mahvenizi koymak için arkadaşlar. Şurada gene bir şey var. B M W çıkışlı olduğu için arkadaşlar orijinal B M W'nin e, servis defteri falan arkadaşlar hepsi yazılı. Yani bütün servisleri falan tam. Burada şöyle bir işte S O S şeyi var. İşte ışıklandırmalar var. Ya böyle bildiğiniz araba yani arkadaşlar, çok da şey değil ama inanılmaz konforlu. Bakın burada böyle şeyleri var. Şimdi bakın şöyle çalıştırayım.
Yani dağ gibi araba derler ya arkadaşlar. Ya o civar. Bakın yıkama sıvısı az diyor. Ona bir tane cam sileceği alacağız arkadaşlar. Bakın şöyle göster. Ha yüz altmış bir binde arkadaşlar, pardon. yüz altmış bir binde. Bakın bugün e, kırk euroluk dizel benzin aldım arkadaşlar. Bu oldu. Yani bu göstergeler falan çok hoşuma gitti benim. Bakın buradan navigasyon şey ee, bu şeyimiz falan da Türkçe arkadaşlar bakın. Yani çok güzel. Bayağı güzel yani, benim hoşuma gitti. Bütün her şey Türkçe arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Otomatik el frenimiz var. Yani park sensörlerimiz var. Gördüğünüz gibi. Arkalı önlü, yukarıdan mukardan. İşte şeylerimiz var. Ya bir sürü modu var arkadaşlar. Yani anladınız mı? Aslında bir sürü modu var yani. Bakın el frenini indirelim. El freni indirmedik. Yani çok çok şık arkadaşlar. Şöyle çekeyim. Bakın burada aldığım şeyler falan, bilgiler. Bakın şu anda kırk euroluk benzinle beş yüz elli kilometre. Çünkü yok yirmi otuz kilometrede şeye gittik. Oradan şeyimiz var. El frenini buradan kaldırıyorsunuz, çekiyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel bir e, konsolu var. Bayağı bir geniş arkadaşlar. Yani bayağı bir geniş. Felaket bir geniş. Ama şimdi şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Yaptım daha doğrusu. Ee, bu arka koltuğa, şu arka tarafı arkadaşlar. Çünkü Lito çok inanılmaz derecede pisletiyor burayı. Buraya arkadaşlar bir tane örtü aldık böyle komple sermek için. Çünkü çok pis oluyor. Şey oluyor. Gerek yok yani. Yani çok güzel arkadaşlar. Bizim çok hoşumuza gitti. Yani Allah sizlere daha daha iyilerini nasip etsin. Almanya'da araba falan para değil arkadaşlar. Görüyorsunuz yani. Almanya'da öyle para değil araba. Yani her şeyi kolaylıkla sahip olabiliyorsunuz. Yani bunu almak bir başarı değil yani, anladınız mı? Hani başarı nedir? Tahmin, ya benim öngörüm ne arkadaşlar başarı? Yani böyle arabaymış şeymiş değil. Yatırımlık şeyler yapmak. Bakın ee, xenon farlarımız var. Bayağı bir iyi arkadaşlar bunlar. Ya full her şeyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi full her şeyle arkadaşlar orijinal. Yani öyle çok ya gidip yüksek paralar da verip bir şeyler alabilirdiniz arkadaşlar. Yani yüksek paralar verip e, galerilerden daha lüks arabalar ki bir önceki videoda bunu gösterdim size. Yani ne demek istiyorum? Başarı nedir arkadaşlar?
Çalışıp kendi işinizi kurup kendi imkanlarınız doğrultusunda gidip kendi başınıza bir şeyler yapmak, bu başarıdır arkadaşlar. Aileniz için, şeyler için, geleceğiniz için yatırımlar yapmak, bunlar başarıdır. Böyle arabalar on iki on üç bin euroluk arabalar falan arkadaşlar benim gözümde hiç değeri olmayan şeyler. Sadece konfor olsun, ailemiz rahat etsin. İşte çocuğumuz konforlu, güvende olsun. Yollarda sıkıl, sıkılmayalım. Şey yapmayalım vesaire, bunları düşünüyorum ben her zaman. Yani önce benim için arkadaşlar her şeyden önce ailem geliyor. O yüzden de her şeyi onlara sorarak ben yapıyorum. Bazı arkadaşlar çünkü mesaj atıyor. Abi her şeyi soruyorsun, her şeyi hani sen hani kendin şey yapmıyor musun? Hani ya sen kendine al falan diyorlar. Arkadaşlar öyle değil hayat. Ailenize odaklı yaşadığınız zaman hayatınız sizin için daha güzel olur, daha verimli olur. Allah size daha çok arkadaşlar kapılar açar. Allah size daha çok imkanlar sunar, bereketlendirir. O yüzden arkadaşlar ilk önce aile, çocuk, eş, kendi aileniz, onun ailesini düşünmeniz arkadaşlar sizin için mantıklı olacaktır. Şimdi diyeceksiniz ki demin de söyledim. Öbür arabayı niye almadın? Mercedes G L E'yi. G L E üç yüz elli arkadaşlar. üç yüz seksen euro, üç yüz elli euro taksitle arkadaşlar. Adam her şeyi onayladı. Evraklar hazırlandı. Her şey okeylendi. Ee, ben hatta şöyle göstereyim size. Bakın. Yani ön ödemesine kadar arkadaşlar. Şunu çıkartabilirsem bekleyin. Yani kapora ön ödemesine kadar arkadaşlar orada ben ödedim. Acaba nereye koydum? Evde mi acaba? Bakayım. Heh, bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şöyle göstereyim size. Arkadaşlar bakın. Ön ödemesine kadar verdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üç bin beş yüz euro. Bakın G L E üç yüz elli gördünüz mü? üç bin beş yüz euro para verdim arkadaşlar. Bu ne demek? Onayladım seni. Tamam alacağım. Benim evraklarımı hazırlayın demek. Ama arkadaşlar biraz mantıklı düşününce, yani biraz mantıklı düşünmekten kastım birazcık böyle her şeyin hesabını kitabını yapmanız lazım hayatta. Hani derler ya çok e, güzelliğine güvenme, işte bir sivilce yeter, çok malına mülküne güvenme, bir ateş yeter, bir kıvılcım yeter diye. Tabii ki de kendinize göre yatırımlarınızı, paranızı biriktireceksiniz. Nakit kraldır arkadaşlar. Nakit para kraldır her zaman. Bunu almak, onu almak, ona vermek, ona, onlar her geçici arkadaşlar. Allah göstermesin. Şimdi mesela diyebilirsiniz ya abi sen işte ee, Ne yaşadın ki? Arkadaşlar yaşadım yani, anladın mı ya? Bunları ben zamanla bunları da anlatmayı planlıyorum bu kanalda ama e, tecrübelerim var benim de hayata karşı. Anladınız mı arkadaşlar? O yüzden yani bunlar başarı değil. Bunlara böyle hani Almanya ya da yurt dışı hayatı ya da başkalarının hayatlarını izliyorsanız bunlar başarı değil arkadaşlar. Şu yani kıytırık bir B M W binmişsin. Araba on, on üç bin euro vermişsin. İşte ha, şimdi bazıları der ki o on üç bin euro verdi. Nakit arabaya para verdi. Ya bu, bu, bu yani, anladınız mı arkadaşlar? Yani bu yani, olay bu yani. Başka bunun bir şey yok. Bunlar vesile. Yatırım önemli arkadaşlar. Yatırımlarınızı yapacaksınız, yapacaksınız. Tabii ki de imkanlar doğrultusunda. Tabii ki de kazançlarınız doğrultusunda. Allah herkese bol kazançlar nasip etsin. Yani dediğim gibi çok öyle detaylı videolar çekemiyorum arkadaşlar. Ben yani ben arabadan öyle böyle çatır çatır anlamıyorum. Ya anlamıyorumdan kastım yani tanıtma şeylerini bilmiyorum. Ama size şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, Süleyman abimden söz aldım arkadaşlar. Ee, değişik değişik arabalarla. Mesela dün beni almaya geldiğinde, bu arabayı almaya gittiğimizde dün bir arabayla geldi arkadaşlar. bin dokuz yüz yetmiş sekiz model B M W altı kırk beş Cabrio ile geldi arkadaşlar. Yani böyle bir şey yok, anladın mı? Yani size değişik değişik arabalar da göstereceğim ama bunlar dünyevi hani salak saçma şeyler. Ya daha güzel şeyler var, daha huzurlu şeyler var arkadaşlar. O yüzden yani kusuruma bakmayın ne olur. Ee, bunları böyle e, kendimce tanıttım, kendimce şey yaptım. Tanıtmaya çalıştım, gösterdim hiç değilse yani, anladınız mı? Sözümü tutmak için. Ee, yani böyle arkadaşlar, araç böyle güzel, kocaman. Yani içinde böyle küçük bir şekilde durmuyorum yani. Yani koca jip gibi bir şey arkadaşlar bu yani. Bakın. Şöyle göstereyim tekrardan. Yani Allah herkese daha güzellerini, sizlere daha güzellerini nasip etsin arkadaşlar. Bunlar dediğim gibi vesile. Çok öyle gözümde olan şeyler değil benim. Benim kafa biraz başka çalışıyor. O yüzden arkadaşlar yani şunu da mesela e, plakayı falan çıkarttık ya arkadaşlar. Bakın bunu buraya yapıştırıyorsunuz. Plakanızın şeyini bu, e, bunu yapıştırmanız gerekiyor. Bu da bir önceki plakanın, plakanın şeyi ama bunun arkadaşlar yenisini çıkarttıracağımız yer o devlet dairesi kapalıydı biliyorsunuz. O yüzden şey yapmadım. Böyle arkadaşlar. Her şeyde bakın. İçini falan da böyle detaylı göstereyim. Ya güzel yani arkadaşlar. Ben, ben, ben bayağı bir beğendim yani ya. Yani öyle şimdi diyeceksin ki arka, abi niye böyle şey yaptın? Hani diğerini niye verdin? Arkadaşlar hem yüksek hem büyük hem kocaman.
Anladınız mı? Yani daha güvenli, daha konforlu. Yani güzel, düşeşe de düşmüş tertemiz araba yani. İnternette gezerken buldum. Ya gidip sıfır araba alacağına, yani o üç bin ya ötekini ötekini almak kolay arkadaşlar. Yani ötekini aldın, tamam eyvallah. E koydun, aldın, şekil yaptın. G L üç yüz elliye biniyorum falan. Tamam, kazanıyor musun? Kazanıyorsun. Bu cimrilik değil arkadaşlar. Yani abi o kadar kazanıyorsun, o kadar param var. Ya rahat da yaşıyorsun abi, o da öyle değil ama yani, anladınız mı? Ya benim demek istediğim ne biliyor musun? Ona bineceğine buna al, kenarındaki yirmi beş bin euro nakitin kenarında kalsın. Nakit kraldır arkadaşlar. Sizler paranızı tutmak zorundasınız yani, anladın mı? Ya bu böyledir. Böyledir yani arkadaşlar. Yani buradaki en baba Alman, en zengin Alman bile bakın küçücük bir arabaya biniyor yani. Ya söylemek istediğim bu kadar. Yani biraz nasihat gibi oldu ama ya bu şekilde size şöyle bagajını falan da göstereyim. Altını altını. Yani bayağı güzel arkadaşlar. Bakın aldığım galerinin de numarası orada. Bakabiliriz ama leş gibi oldu ya. Yani dün zaten çocuk bunu cilalatmış, yıkatmış. Şimdi burada şeyler falan da başladı bu. Çiçekler, miçekler arkadaşlar dökülüyor. Ya dün aldığımda var ya araba böyle yılandı, yılan. Bakın burada böyle saklama alanı falan filan. İşte altta stepnesi bilmem nesi. Burada on iki volt girişi var arkadaşlar. Yapıyorsun. İşte bunlar falan açılıyor. Bunlar falan. Yani bunları çıkartabiliyorsun. Saklama alanı oluyor. Yani güzel. Şurada e, gene köpek falan varsa bunu buraya koyabiliyorsun arkadaşlar. O da otomatik bir şekilde çıkıyor. Size şöyle genel olarak tekrardan göstereyim arkadaşlar. Yani çekmek için çekiyorum. İnanın daha güzel videolar yapmak istiyorum ama arabayla ilgili, yani arabanın neyini göstereceğimi bilmediğim için zamanla şekilleri yapacağız. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdilik kendinize popüler davranın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Lütfen kanalımıza abone olun. Çünkü aboneliklerimiz yükseldiği zaman arkadaşlar, bir de onu da söyleyeyim size. Abonelik yükseldiği zaman arkadaşlar kazançlar şu anda çok cüzi şeyler. Ee, paralar geliyor yani YouTube'dan. Çünkü izlenmelerimiz düşük, abonemiz düşük falan filan. Ama daha sonra onları çıkarttığımızda arkadaşlar mesela o paraları bağışlamak istiyoruz. Yani ihtiyacı olan insanlara, yani YouTube gelirimizi birilerine vermek istiyoruz. Mesela her ay birine seçeceğiz. Mesela elli euro mu kazandı kanal? Misal elli euronun üstüne de elli euro ben koyacağım arkadaşlar Nesli'yle. yüz euro mesela şu anın şartlarında yedi yüz elli lira para yapar. Mesela hemen Western Union'la göndereceğiz arkadaşlar. Hem biz arkadaşımızın, kardeşimizin, ablamızın, bir abimizin, Bir yengemizin bir ihtiyacını karşılamış olacağız. Hem de e, düzgün fikirlerde, düzgün düşüncelerle buraları insanlara tanıtacağız arkadaşlar. Ya ben burada dört senede şimdi her şeyi de böyle sanal alemde bütün her şeyini anlatamıyorsun arkadaşlar. Şimdi ben size dört senede yaptığım şeyleri anlatamam. dört senede e, çıktığım mahkemeyi, yani üç üç buçuk sene çıktığım mahkemeyi falan size anlatamam. Her şey normal arkadaşlar hayatta. Yeter ki pozitif olacağız. Yeter ki güçlü, sağlıklı beyine sahip olacağız. Bu arabaymış, bu şeymiş, bunlar gelip geçici arkadaşlar. Sadece ve sadece yatırım, yatırım, yatırım. Allah izin verirse şöyle bir şey var. Allah izin verirse arkadaşlar bu arabayla da İstanbul, İstanbul'dan da işte Kuşadası'na e, yazlığa gideceğiz. Süper bir yolculuk olabilir. Ama bakacağız yani, kısmet arkadaşlar. Yani uçak da olabilir, şey de olabilir. Allah herkese bunların daha iyilerini nasip etsin. Allah herkese daha iyi şeyler nasip etsin. İsteyen herkese arkadaşlar. Herkese bunları nasip etsin. Bunlar güzel şeyler. Tabii ki de ee, insanoğlu istiyor. <clears throat> Yani biz de, ben de gençken, yani küçükken hayaller ediyordum. Bana mesela Peugeot, Peugeot Berkay derlerdi. Bunu herkes bilir. Peugeot Berkay, Peugeot, Peugeot hastalığı vardı bende. Ama hayat binlerce araba bindirmeye nasip etti. Allah her şeyin sahibi Allah arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Çok da böyle hani size din dersi verecek gibi e, vaaz verecek halim yok ama hayatınızı önemseyin arkadaşlar. Hayatınıza sahip çıkın. Size tabii ki de herkesi dinleyin, herkesi şey yapın. Özgürsünüz, bütün fikirlere açıksınız. Eyvallah ama ee, en doğru bilgiyi alacağınız insanları dinleyin. Hayatının gerçek olan insanları dinleyin. Size e, bir şeyler katabilecek insanları takip edin. Ben şahsen öyle yapıyorum arkadaşlar. Takip ettiğim kişiler de öyle oluyor. Onları fey, bana feyz verecek, beni hırslandıracak şeyler yapıyorum. Tekrar bir şöyle göstereyim size. Sonlandırayım. Ya bakın arkadaşlar, bu şekilde bir araç. Cüzdan, müzdan, işte burada şeyler. Yani biraz bu, bu, bu aracı arkadaşlar temiz tutacağız. Allah izin verirse bu aracı temiz tutacağım arkadaşlar. Yani benim bak çocukluk arkadaşlarım bilir arkadaşlar. Buradan Engin izliyor. Engin bilir. Yorum yaz kanka. Ee, ben biraz pis bakıyorum böyle arabaydı arabaydı şeyine. Yani temizleme falan işleri beş ayda bir oluyor bende. O olmuyor bile yani. Ama artık arkadaşlar güzel temizliğini falan da yapacağım. Lütfen kusura bakmayın, çok böyle detaylarını bilmediğim için, yani detay bilmiyorum yani arabayla şöyle P S, şu motor var, yok on beş silindir var, yok şöyle lastik var, yüz kilometrede falan. Ha, şuradan göstereyim size değerlerini.
Bakın arkadaşlar şöyle. Daha ama gerçi aldığımda sıfırlanmıştı. Bakın yüz kilometrede altı buçuk yakıyormuş herhalde şu anda. Ya bakın böyle göstereyim size. Ya bayağı bir şey arkadaşlar. Bayağı bir şey. Kontrol, e, şerit kontrolleri bilmem neleri falanı filanı her şeyi var ama tabii e, çok e, onları zamanla şey yaparım. Gösteririm. Burada işte bu tuşları falan var. Ya bayağı bir iyi arkadaşlar. Şöyle şunu da kapatalım. Bayağı bir iyi. Allah'ımıza şükürler olsun. Allah'ımıza hamdolsun. Yani bize bunları nasip eden Allah'ımıza şükürler olsun. İş güç veren Allah'ımıza şükürler olsun. İmkanlar veren Allah'ımıza şükürler olsun arkadaşlar. Nice insanlar var bunları sahip olmak için şeylerce çalışan yıllarca, ki biz de öyle esnaf bir ailenin çocuğuyuz. Yani dediğim gibi yapacak bir şey yok ama hayat bizi buraları sürükledi. Buralarda devam ediyoruz. Biraz daha zaman geçince arkadaşlar size dükkanları falan da göstereceğim. Çok soru geliyor çünkü abi ne dükkan, hani iş, ne iş yapıyorsun, ne iş yapıyorsun? Ya bunları hani sormadan önce arkadaşlar rica ediyorum geçmiş videolara bakın, zaten anlarsınız. Söylüyorum, anlatıyorum ne iş yaptığımı. İthalat, ticaret, ticaretle uğraşıyorum ben. Dediğim gibi ee, güzel güzel takılacağız. Şimdi ben eve gideyim arkadaşlar. Arkada e, alışverişler var. Alışverişleri eve çıkartmam lazım. Evin önü de inanılmaz doluyor. Burada çünkü bu virüsten dolayı arkadaşlar birazcık rahatlama geldi. Yani insanlar tamam maskesiz çıkmıyorsun falan filan da e, insanlara okullar açılıyor, marketler açılıyor. İşte yavaş yavaş alışveriş merkezleri açıldı. Alışveriş merkezleri açıldı. Bunlar falan hep arkadaşlar önemli şeyler. Tahminimce Mayıs ortası gibi falan arkadaşlar. Mayıs sonuna doğru artık yazın, çünkü insanları durduramazsınız. Nasıl durduracaksınız? O yüzden artık herhalde bir sürü bağışıklığı gibi, İngiltere'nin dediği gibi sürü bağışıklığı şeklinde devam edecek. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Kendinize popüler davranın. Ee, sağlıkla, sıhhatle kalın. Ee, duasız kalmayın. Dua çok önemli bir şey arkadaşlar. Her zaman duanızı, e, şükrünüzü, hamdınızı ağzınızdan eksik etmeyin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanala abone olmanızı istememizin tek nedeni demin de söylediğim gibi insanlara sizlerin de yardım edecek olması. Mümkün olduğunca paylaşın arkadaşlar. Çünkü biliyoruz ki biz biliyoruz bunu ki çok kişi bir şeylere bir ihtiyacı falan var. Anladınız mı? O yüzden e, kanala ne kadar çok abone toplarsak, ne kadar çok izlenme yakalarsak arkadaşlar gelir o kadar artar. Biz de o gelirleri sizlerin sayesinde, çünkü biz bir şey yapmıyoruz ki, biz çıkıyoruz böyle haber gibi takılıyoruz, konuşuyoruz, hayatımızdan kesitler gösteriyoruz. Ama sizlerin sayesinde ne kadar çok büyürsek o kadar insana yardım edebiliriz. Hatta bunları böyle hep birlikte karar vereceğiz. Nereye bağışlayalım? Mesela kura seçeceğiz. Diyeceğiz ki bu hafta, bu ay bu, bu ay bu. Hatta ayda belki biz de kendimiz de e, mesela ayda bir kere değil de ayda iki kere. Bunları hep göstereceğim. Mesela diyeceğim ki on euro kazandı. yetmiş yüz lira diyeceğiz. yüz lira da ben katıyorum. Hadi iki yüz lira da ben katıyorum. üç yüz lira Ahmet arkadaşımıza gönderdik diye.
Bunları hep birlikte sağlayacağız. O yüzden kendinize çok iyi bakın. Kendinize popüler davranın arkadaşlar. Son kez şöyle döndürüyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.